Gastronomi nedir ya da ne değildir? Gelin birlikte imza yemekler tasarlayalım, sağlıklı yemekler çıkaralım. Bunları yaparken maliyetini hesaplayalım ve gastronominin tarihini derinlemesine inceleyelim. Tüm bunları Gastronomi Mutfak Sanatları bölümümüzde Alanya Üniversitemizde gerçekleştirebiliriz. Gelin hep birlikte bir takım olalım. Bir kere Alanya Üniversitemizin Gastronomi Mutfak Sanatları bölümü son derece etkin ve dinamik hocalarımızdan oluşuyor. Bu bölümümüzde öğrencilerimizi bekleyen donanımlı mutfaklarımız var. Eğitmen şeflerimizle, eğitmen şeflerimizin ve hocalarımızın yol haritasında öğrencilerimiz hem teorik hem de uygulamalı dersleri birebir alıyorlar. Bölümümüzde %100 İngilizce programımız var. Gastronomi İngilizce programı olarak YÖK müfredatımızda geçiyor. Aynı zamanda gastronomi bölümümüzün Türkçe lisans bölümü olarak da mevcut. Yine bunları destekleyen aşçılık programımız var. 2 yıllık ön lisans programımız ve yine onları destekleyen gastronomi mutfak sanatları ana bilim dalında lisansüstü tez programlarımız mevcut. Gastronomi son yıllarda oldukça büyüyen bir sektör, çok trend bir sektör, oldukça popüler. Dolayısıyla bu bölümde okuyan ve mezun olan birçok arkadaşımız son derece güzel iş olanaklarına sahip oluyorlar. Bizim Erasmus olanaklarımız var. Benim öğrencilerim ve bizim öğrencilerimizin çoğu yurt dışında çalışma imkanı buluyorlar. Yurt içinde de yiyecek içecek outletlerinde, otel işletmelerinde çalışma olanakları son derece geniş. Eğer isterlerse bizler gibi akademisyen olma imkanı da doğuyor tabii ki. Genel olarak dünya konjonktürüne ve ülkemize baktığımız zaman batmayan 3 sektörden bir tanesi gıda, diğeri sağlık, diğeri eğitim. Biz burada güzel ve başarılı bir eğitim verme gayesi içindeyiz. Gastronomi zaten gıda sektörünün bütün dallarına nüfuz etmiş durumda. Dolayısıyla sağlığı da ilgilendiriyor bizim bölümümüz. Dolayısıyla son derece biraz önce de söylediğim gibi popüler bir bölüm ve eğer isterlerse, bu bölümü seviyorlarsa çok iyi yerlere gelebilme şansları olabiliyor. O yüzden bizler onları zaten okurken ilgi alanlarına göre farklı yönlendirmeler yapıyoruz. Kimisi temel mutfak alanında çok başarılı olurken bazı öğrencilerimiz pastacılık alanında çok başarılı olabiliyorlar. Kimileri kendi mekanlarını açabiliyorlar. Kimileri bizler gibi akademisyen olabiliyor. Bazı öğrencilerimiz yemek fotoğrafçılığı yapabiliyor. Bazı öğrencilerimiz demo şefi oluyor. Çok geniş iş olanakları var gıda sektörünün içinde. Bazen yiyecek içecek işletmelerinin Ar-Ge departmanlarında bile çalışabiliyorlar. O yüzden geniş iş olanakları mevcut diyebiliriz. Gastronomide işin terminolojisine hakim oluyorlar. Bir kere gıda bilimine ile ilgili birçok dersimiz var.
Yiyecekleri saklama, depolama koşullarını öğreniyorlar. Gıda bilimi dediğimiz birçok dersimiz var. Gıda teknolojileri derslerimiz var. Fonksiyonel gıdaları öğreniyorlar. Dolayısıyla gıda biliminin terminolojisine hakim olurken aynı zamanda bir tabaklama yaparken bu tabağın ne kadara mal olduğunu, maliyet hesaplamasını da yapıyorlar. Dolayısıyla hem yiyecek içecek işletmelerinde dersler alırken aynı zamanda işin estetik boyutunu öğreniyorlar. Bir mekan açtıkları zaman bu yerin enstantanesini öğreniyorlar. Neler yapabilirler, yemek fotoğrafçılığını öğreniyorlar. Yemekleri nasıl daha güzel bir sunumla görselleyebilirler. Yani işin sadece sanat boyutu değil, aynı zamanda işin matematiğini, işin kimyasını, gıda bilimini, maliyetini ve sağlık boyutunda derinlemesine öğreniyorlar. Değerli öğrencilerimiz, hepinizi Alanya Üniversitemizin Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümüne bekliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.